2022 FIFA Dünya Kupası'nda Arjantin'le kazandığı tarihi zaferden sonra manşetlerden inmeyen Lionel Messi bir süredir transfer iddialarıyla konuşuluyordu. Messi'nin profesyonel kariyerini Barcelona'ya dönerek tamamlayacağı söylenmişti. Ayrıca Suudi Arabistan kulüpleriyle de görüştüğüne dair sızıntılar vardı. Ama geçtiğimiz günlerde transfer süreci sonuçlandı ve Lionel Messi'nin yeni kulübü belli oldu. Gelin Lionel Messi'nin yeni kulübüne transfer sürecini yakından inceleyelim. İki futbol efsanesi Cristiano Ronaldo ve Lionel Messi artık kariyerlerinin sonlarındalar ve birkaç yıla futbola veda edecekleri konuşuluyor. İki yıldız futbolcuysa kariyerlerini yıllardır top koşturdukları Avrupa'da sonlandırmak yerine başka kıtaları tercih ediyorlar. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz yıl Cristiano Ronaldo Suudi Arabistan ekiplerinden Al Nassr'a transfer olmuştu. Her ne kadar son dönemde orada mutlu olmadığı ve Al Nassr'dan ayrılmak istediği iddia edilse de Cristiano Ronaldo kariyerinin sonlarını Suudi Arabistan'da geçiriyor. Geçtiğimiz günlerde Paris Saint-Germain'den ayrılan Lionel Messi'nin ise yeni rotası merak ediliyordu. Hatta birçok kişi yıldız futbolcunun eski kulübü Barcelona'ya geri döneceğini düşünüyordu. La Liga'nın Barcelona'ya transferine yeşil ışık yaktığına dair haberler duyduğunu belirten Messi yine de çok fazla şey eksikti. Oyuncu satmalarından ya da maaşları düşürmelerinden sorumlu olmak istemedim, yorulmuştum şeklinde görüş belirtti. Verdiği röportajda Barcelona'ya dönmeyi çok istediğini de belirten yıldız futbolcu gittiğinde daha önce yaşadıklarının tekrarlanmasından korktuğunu açıklamış. Geleceğimi başkasının ellerine bırakmak istemedim. La Liga'nın her şeyi kabul ettiğini ve geri dönmem için her şeyin yolunda olduğunun söylendiğini duymuş olsam da gerçekleşmesi gereken daha pek çok şey vardı. Avrupa'dan başka teklifler de vardı. Ancak benim Avrupa'dan istediğim tek takım Barcelona'ydı. Kendimi dışarıda bırakıp ailemi düşünmem gereken bir zamana girdim diyerek açıklamalarına devam etmiş. Barcelona dışında başka kulüplerden de yıldız futbolcuya oldukça cazip teklifler gelmişti. Mesela Suudi Pro Ligi ekibi Al Hilal'den yılda 400 milyon dolar kazanacağı bir teklif geldi ancak Messi bu teklifi geri çevirdi. Çünkü Messi'nin aklında bambaşka bir kıta, bambaşka bir kulüp vardı. Kısa bir süre sonra da Lionel Messi'den sürpriz bir imza geldi. Arjantinli süper yıldız Amerika'nın Inter Miami takımına transfer oldu. David Beckham'ın sahiplerinden biri olduğu Inter Miami transferi kısa süre içinde resmen açıklayacak. Yani anlayacağınız Lionel Messi önümüzdeki sezon MLS'de forma giyecek. Kararında maddi endişelerin etkili olmadığını savunan Messi, mesele hiçbir zaman para olmadı. Öyle olsaydı Suudi Arabistan'a ya da başka bir yere giderdim dedi. Inter Miami takımı da sosyal medya hesabından yaptığı video paylaşımıyla Messi'nin transferini duyurdu. Arjantinli yıldızın Avrupa kariyerinin ise hoş bittiğini söyleyemeyiz. 2021 yazında Barcelona'dan gözyaşlarıyla ayrılıp Paris Saint-Germain'e imza atan Lionel Messi'nin Fransa kariyeri tatsız bitmiş.
Clermont maçında son kez PSG forması giyen 35 yaşındaki Arjantinli süper yıldız oyundan çıkarken ıslıklanmış. İspanya'da verdiği bir röportajdaysa şunları söylemiş. Bir gün Barcelona'ya Alba'nın, Busquets'in ve Xavi'nin veda ettiği gibi veda edebilmek istiyorum. PSG'de geçirdiğim 2 yıl eğlenmediğim, mutsuz olduğum ve aile hayatımı etkileyen bir 2 yıl oldu. Gerçek şu ki ekonomik durum benim için hiçbir zaman engel olmadı. Beni bu durum için suçladılar. Ayrıldığımdan beri Barcelona birçok transfer yaptı. Ferran Torres'i 55 milyon euro karşılığında transfer ettiler. Sizce de biraz garip değil mi? PSG kulübünden teşekkürler Leo mesajıyla yapılan paylaşımda başkente geçen iki sezonun ardından Messi ile PSG arasındaki yolculuk 2022-2023 sezonunun bitimiyle sona erecek. Kulüp bir Fransa Süper Kupa ve 2 Lig 1 şampiyonluğu elde eden 7 altın top sahibi Messi'ye içtenlikle teşekkür eder ifadelerini kullandı. Paylaşımda görüşüne yer verilen Messi ise kulübe, Paris şehrine ve sakinlerine bu 2 yıl için teşekkür ederim. Onlara gelecek için en iyisini diliyorum yorumunu yaptı. Sezon başı Barcelona'dan Paris Saint-Germain'e transfer olan Lionel Messi, Fransız temsilcisinde 41 resmi maça çıkmış. 21 kez rakip fileleri havalandırırken 20 kez de takım arkadaşlarına gol pası vermiş. Avrupa'da Lionel Messi dönemi de böylece kapanmış oldu. Kazanılmadık kupa, alınmadık ödül bırakmayan, defalarca rakip ağları havalandıran yıldız futbolcu Lionel Messi dünya futbolu için büyük bir kazanım. Şimdi ise kariyerine Amerika'da devam edecek. Lionel Messi'nin Inter Miami transferi ise çok sayıda kişiyi mutlu etti. Özellikle Apple için yıldız futbolcunun transferi büyük bir kazanç olabilir. Muhtemelen Lionel Messi ile Apple'ın nasıl bir ortak noktası var diye düşünüyor olabilirsiniz. İşte o büyük ve kazançlı ortak nokta. Futboldaki tartışmasız en iyi oyunculardan birine sahip olmak hem kulüp hem de lig için büyük bir kazanç. Ama aynı zamanda önümüzdeki 10 yıl için Amerika Futbol Ligi olan Major League Soccer'ın yayın haklarına sahip olan Apple için de öyle. Messi'nin MLS'te forma giymeye başlaması Apple TV Plus aracılığıyla sunulan bir MLS Season Pass aboneliğini çok daha değerli hale getireceği kesin. Aynı zamanda 6 Haziran'da Apple, Apple TV Plus'ta Messi hakkında 4 bölümlük bir belgesel dizisi yayınlanacağını da duyurdu. Henüz sözleşme şartları net olarak bilinmese de Messi'nin bu transfer karşılığında Apple MLS yayın ortaklığından pay alacağı da söylenenler arasında. Apple son zamanlarda futbol dünyasında şaşırtıcı derecede büyük bir oyuncu haline geliyor. Şirket MLS anlaşmasına ve çeşitli belgesellere ek olarak bitmiş olsun ya da olmasın Ted Lasso'yu en büyük akış hitlerinden biri olarak karşımıza çıkarttı. Ve şimdi Messi'nin de gelişiyle çok daha değerli bir akış hizmeti haline geleceği kesin.
Lionel Messi Amerika'ya adım atmadan bile nasıl büyük bir etki yaratmış, öyle değil mi? Ama daha bitmedi. Futbolun yaşayan efsanesi Lionel Messi, Amerikan Futbol Ligi ekiplerinden Inter Miami'ye transfer olacağı söylendikten sonra bilet fiyatları bir anda fırlamış. Arjantin Yıldız'ın ilk maçına Leagues Cup'ta Meksika takımı Cruz Azul'a karşı çıkabileceği düşünülüyor. Bilet satış sitesi Vivid Seats bu maçın ortalama bilet fiyatlarının %922 artışla 120 dolardan 1248 dolara çıktığını bildirmiş. New York Red Bulls ve Inter Miami arasında 25 Ağustos'ta oynanacak müsabakanın bilet fiyatları da 99 dolardan 983 dolara ulaşmış. Bu %883'lük bir artışa tekabül ediyor. Inter Miami'nin 3 Eylül'de deplasmanda konuk olacağı Los Angeles FC maçının 150 dolarlık biletleri de %400'lük artışla 785 dolar olmuş. CNN International, Messi'nin resmi imzayı atmadığını ve Arjantinli efsanenin ilk maçının henüz duyurulmadığını hatırlatarak bu biletleri satın almanın riskli olduğunu yazmış. İşte Lionel Messi cephesinde son dönemde yaşananlar bu şekilde. Peki siz Lionel Messi'nin Inter Miami'ye transferi hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce doğru bir karar mı? Messi futbol kariyerini hangi kulüpte sonlandırmalı? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.